Avrupa yolunda üç bin kişi öldü. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birleşmiş Milletler geçen yıl Akdeniz ve Atlas Okyanusu'ndan Avrupa'ya geçmeye çalışan üç binden fazla düzensiz göçmenin yaşamını yitirdiğini ya da kaybolduğunu duyurdu. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Sözcüsü Şabiya Manto, Birleşmiş Milletler Cenevre Ofisi'nde düzenlenen basın toplantısında uluslararası topluma karada ve denizde tehlikeli yolculuklara çıkan mülteci ve sığınmacıların ölümlerini önlemek ve onları korumak için acil destek çağrısı yaptı. Manto, iki bin yirmi birde Akdeniz'in orta kesimi ve batısıyla Atlas Okyanusu'nu geçmeye çalışan üç binden fazla düzensiz göçmenin öldüğünü veya kaybolduğunu aktardı. Geçen yıl Akdeniz'de bin dokuz yüz yirmi dört, Kanarya Adaları'na giden Afrika'nın kuzeybatı rotasında da bin yüz elli üç düzensiz göçmenin öldüğü veya kaybolduğu bilgisini paylaşan Manto, iki güzergah için iki bin yirmide bildirilen ölüm sayısı bin beş yüz kırk dörttü. Endişe verici şekilde bu yıl başından bu yana dört yüz yetmiş sekiz kişi daha denizlerde öldü veya kayboldu bilgisini paylaştı. Manto, denizdeki ölümlerin hınca hınç dolu ve denize açılmaya elverişli olmayan şişme botlarda gerçekleştiğini, botların pek çoğunun alabora olduğunu veya havası sönerek can kaybına uğradığını yol açtı. Afrika'nın kuzeyindeki başta Libya olmak üzere Tunus ve Fas gibi ülkeler, Akdeniz üzerinden yasa dışı yollarla Avrupa'ya ulaşmak isteyen düzensiz göçmenler için çıkış noktası olarak görülüyor.